Hey, selam. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Adrian his canavarı mı ve Felix neden tekrardan Paris'e gelecek, bunlarla ilgili olan fikirlerimi sizlere söyleyeceğim. Ama öncelikle daha fazla video için videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bildiğimiz gibi Adrian'ın his canavarı olma ihtimali az da olsa var. Ama Optigami bölümünde olma ihtimali arttı. His canavarlarının mucize kullanabileceğini bilmiyorduk. Optigami'de Hawkmoth'un yaratmış olduğu his canavarı Nino, kaplumbağa mucizesini kullandı. Bu da Adrian'ın his canavarı olma ihtimalini arttırıyor. Ama ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Adrian'da hiçbir obje yok. Eğer tüy Adrian'da olan bir cisimde olsaydı Adrian özgür davranırdı. Aynı üçüncü sezondaki Uğur Böceği bölümünde olduğu gibi. Sadece tavus kuşu mucizesini kullanan kişi onu yok edebilirdi. Ama bence Adrian his canavarı değil. Eğer öyleyse Gabriel ve Natalie bunu herkesten saklıyor olabilirler. Ama bence değil. Olsaydı kara kedi olduğunu tavus kuşu mucizesini kullanan kişi hissederdi. Şimdi ise Felix'in neden tekrardan geleceğini söyleyeceğim. Dördüncü sezonda neler olacak videomda Felix'in geleceğini söylemiştim. Ve bu zaten doğrulanmıştı. Felix bence dördüncü sezon finalinde gelecek ve Gabriel ile samimi olmaya çalışacak. Hepimiz Felix bölümünde Gabriel, Felix beni ikinci kez kandıramayacağını söylemiştim diyor. Bence Felix Gabriel'ın Hawkmoth olduğunu biliyor. Ve ondan mucizeyi almaya çalışacak. Bence yeniden geldiğinde bildiğimiz gibi Felix'in babası öldü ve bence Felix mucizelerin varlığını ve Gabriel'da iki mucize olduğunu biliyor. Ve Gabriel'dan iki mucizeyi alıp Uğur Böceği ve Kara Kedi mucizesini almak için onlarla savaşacak. Ve babasını tekrardan hayata döndürmek isteyebilir. Bildiğimiz gibi Uğur Böceği ve Kara Kedi mucizesini birleştiren mutlak güce erişiyor ve bir dilek dileme hakkı oluyor. Yani Felix otomatik olarak babasını tekrardan hayata döndürmek isteyebilir. Bir de bazılarınız Felix'in his canavarı olabileceğini söylemiş. Bence değil. Bence Adrian'ın amcası Gabriel'ın ikiz kardeşi olabilir. Ve ikizler ikizlerle evlendiğinde çocukları birbirine benzer. Bu yüzden Felix ve Adrian birbirine benziyor olabilir. Ve eğer Felix Gabriel'da olan iki mucizeyi almayı başarırsa, Layla ile de tanışırsa tavus kuşu mucizesini ona verir ve beraber savaşırlar. Natalie ve Gabriel gibi.
Evet, videonun sonuna geldik. Siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mucizevi kalın, hoşça kalın.